İstanbul'dan geliyorum. Buraya tavsiye üzerine geldim. Çok da memnun kaldım açıkçası. Tedavim çünkü çok iyi gidiyor. Ben on yıldır menisküs olarak hastalığımı biliyordum. Çünkü dizde ağrım başladı benim. Ee, yürüyemiyordum. Bazı günler çok iyi olduğumu zannediyordum. Bazı günler çok kötü oluyordum. Her ortopedi doktoruna gittiğimde de direkt menisküs diyorlardı, M R istiyorlardı. Ama e, önce sol dizimde, sonra sağ dizime geçti benim. Bir gün kilitlendi dizim benim. Yine bir ortopedi doktoruna gittim. Tabii altında yatan sebebi bilmiyorum. Direkt ortopediye gittim. Ee, sağ olsun doktor bey M R'ı incelediğinde, kızım dedi, senin dizin şu an M R'dan daha kötü halde. Menisküs değil bu senin dizin. Sende bir ödem görünüyor ama eğer sen kabul edersen artroskopi ile bir bakalım. Oradan bir parça alalım, patolojiye yollayalım. Ne olduğunu öyle anlarız dedi. O şekilde bir operasyon geçirdim. Ondan sonra gelen sonuç, on on beş gün sonra gelen sonuçta da romatoid artrit olduğum öğrenildi. Bir hastanede tedaviye başladım. Tabii orada da verilen ilaçlar belli. O ilaçlara başladığımda çok zor günler geçirdim. Çünkü ağırdı. İlaçların başladığındaki o vücudun alışma süresi çok ağırdı. Sonra ben ilacı bıraktım. Daha sonra da tavsiye üzerine de Ceyhun Nuri doktorumuzun kliniğine başladım. Ya çok memnunum. İyi ki başlamışım. Ben buraya geldiğimde değneklerle yürüyordum. Ve birkaç zaman sonra diyeyim size, değneklerden kurtuldum çok şükür. Uygulamalarda tabii ki bazen zorlukları da oluyor. Buna da katlanmak gerekiyor tabii ki. E, doktorlarımız çok iyi, hemşirelerimiz çok iyi. Hepsi güler yüzlü. Hepsinden çok memnunum. Allah razı olsun.